İsmail Saymaz, C H P'li Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne kurulan tuzak, sesli köşe yazısı. Abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz, teşekkürler. İsmail Saymaz'ın yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, C H P'li Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne kurulan tuzak. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde, M B B, kadın otobüs şoförü A Ş, yirmi altı Ekim'de gözaltına alındı. Sabaha karşı uykusundan uyandırılmış olmalı ki, spor kıyafetleriyle emniyete götürüldü. Yanında sadece iki polis vardı. Kadın polis, A Ş'nin kolundan tutarken, erkek polis elleri cebinde yürümeyi tercih etti. Görünürde hiçbir olağanüstülük yoktu. Ne var ki? İktidar medyası ve aktörler bir gün sonra Türkiye'nin en azılı teröristi M B B'de ele geçirilmiş gibi şu başlıkları attı. P K K iltisaklı otobüs şoförü. P K K iltisaklılar C H P'li Mersin Belediyesi'nde cirit atıyor. Mersin Büyükşehir, Kandil'i aratmıyor. A Ş tutuklanarak cezaevine kondu. Ve üzerinden üç hafta geçti. A Ş çıktığı ilk duruşmada beraat etti ve tahliye oldu. Buna rağmen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun geçen hafta açıkladığı, M B B'de P K K ile irtibat ve iltisaklı elli dört çalışan listesine A Ş de girdi. Oysa A Ş'nin tutuklandığı operasyon, C H P'li belediyeler P K K'lı yuvası gibi, dedirtmek için M B B'ye kurulmuş bir tuzağı andırıyor. Neden mi? Bildikleri halde uyarmadılar. A Ş, M B B'nin otobüs şoförü ilanına başvurdu. Yazılı sınavı ve mülakatı geçti. M B B, yirmi bir Eylül'de Asiye Ş'nin de aralarında olduğu yüz kırk altı kişilik isim listesini, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması için Mersin Valiliğine gönderdi. Valilik otuz Eylül'de verdiği yanıtta A Ş için, arşiv araştırmasında herhangi bir kayda rastlanılmamıştır, dedi. Belediye, kırk iki yaşındaki A Ş'yi on yedi Ekim'de işe aldı. dokuz gün sonra Mersin Emniyeti, kayda rastlanılmamıştır, görüşünü kendisi belirtmemiş gibi A Ş'yi gözaltına aldı. Dosya açıldığında fark edildi ki, Mer Emniyet, belediyenin talep ettiği güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması henüz sonuçlanmadan, gelen şikayet üzerine A Ş'nin Twitter hesabında araştırma yapmış.
Raporda A Ş'nin P K K'yı, terör eylemlerini ve Öcalan'ı konu alan yirmi beş paylaşımı beğendiği saptanmış. Raporun tarihi ne? yirmi yedi Eylül. Valiliğin belediyeye yanıtı ne zaman? otuz Eylül. Demek oluyor ki bu beğeniler, üç gün önceden bilindiği halde güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasına dahil edilmesi gerekirken edilmemiş. Belediyede işe girmesi beklendi. M B B haberdar edilmediği gibi A Ş'nin gözaltına alınması için on yedi Ekim'de işe girmesi beklendi. İşbaşı yapınca kapan M B B'nin üzerine kapandı. A Ş, ifadesinde, beğeni yaptığımı hatırlamıyorum, dese de P K K propagandasından tutuklandı. Bu sayede C H P'li belediyenin P K K'lı çalıştırdığı mesajı verildi. Ya sonra? Amaç gerçekleştiği için. Tutuklandıktan on bir gün sonra, yedi Kasım'da A Ş'ye dava açıldı. İlk duruşma yirmi iki Kasım'da görüldü. Beraate karar ver mahkeme A Ş'yi tahliye etti. A Ş'nin on yedi bin dört yüz T L'lik vekalet ücreti de hazineden ödendi, iyi mi? Zamanlama çalışması. Soylu, M B B'deki elli dört kişiden otuzunun bizzat, yirmi dördünün de birinci ve ikinci derece yakınlarının örgüt üyesi ya da iltisaklı olduğunu iddia ediyor. Mevzuat hükümleri uygulansaydı, işe girmeleri mümkün olmayacaktı diyor. Oysa A Ş için mevzuat uygulandığı ve emniyette beğeni raporu bulunduğu halde belediye ile paylaşılmadı. Kaldı ki, Adana Barosu Başkanı ve M B B Avukatı Semih Gökayaz, altı yüz yetmiş altı sayılı kanun hükmünde kararname ile Devlet Memurları Kanunu'na eklenen, güvenlik soruşturma ve arşiv araştırması yapılmış olmak şeklindeki işe alım şartının iki bin on dokuz yılında Anayasa Mahkemesi'nce iptal edildiğini hatırlatıyor. Soylu'nun yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir'de yazı yazarak, düzenlemeye kadar güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmaması yönünde valiliklere görüş bildirdiğini belirtiyor. Bu yazıya rağmen güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması için başvurduklarını, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarına ait yanıtların dört Kasım iki bin yirmi iki'de gönderildiğini ileri sürüyor. Gökayaz, zamanlama çalışması yapılmış. Seçim yaklaştıkça terörle irtibat ve iltisaklı gösterme çabası var, diyor. Bir tek Boko Haram eksik. Soylu'nun iddiasına göre Mersin dışında C H P'li İzmir, Adana, Seyhan ve Ataşehir belediyeleri de P K K ile iltisaklı kimseleri çalıştırıyormuş. Fakat rekor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeymiş.
Güya iki bin on dokuzdan sonra İ B B'de işe giren bin altı yüz altmış sekiz kişinin ya kendisi ya da bir yakınının terör örgütleriyle irtibatı ve iltisakı olduğuna dair kayıt varmış. Bunlardan sekiz yüz yetmiş beşi FETÖ ile, dört yüz otuz ikisi P K K ile, yüz kırk üçü D H K P, C ile, altmış altısı T H K P, C ile, altmış dörtü T K P, M L ile, otuz üçü M L K P ile, üçü IŞİD'le, biri de El-Kaide ile bağlantılıymış. elli biri de diğer örgütlerdenmiş. Bir tek Japon Kızıl Ordusu, Tamil Kaplanları, Boko Haram ve Şii Emel Örgütü eksik. Bir zamanların Beka Vadisi'nde bile İ B B'nin Saraçhane binasındaki kadar örgüt üyesi olmamıştır herhalde. Şaka bir yana. İçişleri Bakanlığı ağır bir suç işliyor. İ B B'de çalışanların bir kısmı, birinci ve ikinci derece yakınları bir soruşturmada hükümlü, sanık veya şüpheli olduğu için terörle ilişkilendiriliyor. Bir ortaçağ hukukudur. Bireylerin ailelerinden ötürü suçlanıp cezalandırılmasıdır. Eğer bu mantık bürokrasi ve yargıda egemen olursa AK Parti kabinesi ve meclis grubunda FETÖ ve P K K ile ilişkilendirilmeyecek kimse kalmaz. Dağda yüz yirmi, İ B B'de dört yüz otuz iki. Bakan Soylu, bir yandan dağda P K K'lı sayısının yüz yirminin altına düştüğüyle övünürken, diğer yandan İ B B'deki P K K'lı sayısının dört yüz otuz iki olduğunu iddia ediyor. elli yıl önce lağvedilmiş T H K P, C'nin İ B B'de altmış altı mensubu olduğunu savunuyor. İ B B, hem de H K P, C'lileri işe alıyormuş. Hem de IŞİD'çileri. Sormazlar mı? O ki teröristleri ayakkabı numarasına kadar biliyordunuz, ne diye yakasına yapışmadınız? Zaten İ B B'ye göre, Soylu'nun açıkladığı veriler gerçeği yansıtmıyor. A Y M'nin iptal kararından ötürü Eylül iki bin on dokuz, Nisan iki bin yirmi bir arasında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmadı. İ B B, on yedi bin sekiz yüz otuz dokuz kişi için talepte bulundu. on beş, iki yüz yirmi yedi sine yanıt verildi. altmış dört kişi için olumsuz görüş gönderildi. Bunların yirmi ikisinde kesinleşmiş cezadan söz edildi. Diğerleri soruşturma aşamasında. İşten çıkarılanlardan üç İBDA, C'li bombacı ise iki bin on sekizde işe alındı.
Fakat bakanlığın araştırması iki bin on dokuz yılından başlatıldığı için, AK Parti'nin yirmi beş yıllık iktidarında İBDA, Keliler ve Sivas katliamı sanıkları dahil olmak üzere terör bağlantılı kaç kişinin İ B B'ye alındığı bilinmiyor. altı ay sonra iktidar değiştiğinde bu da öğrenilecektir diye düşünüyorum. Tam da bu akıbeti engellemek. Seçimde muhalefeti P K K ile ilişkilendirip karalamak için C H P'li belediyelere yönelik zaman ayarlı soruşturmalar açılıyor ve tuzaklar kuruluyor.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kanalımızda dinlemek istediğiniz yazarları yorumlara yazabilirsiniz.